Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, her birinizi canla başla selamlıyorum. Ramazan-ı Şerif neden bizler için bu kadar önemli? Neden? Zannediyorum pek çok insanımız bu sorunun cevabını merak ediyorlardır. Malumunuz neyin ne olduğunu bize anlatan bir takım kaynaklarımız var ki İslam'ın bir numaralı kaynağı önce Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Sonra da Peygamber-i Zişan Efendimizin uygulamalarıdır. Biz buna sünnet diyoruz. Diğer bir ifadeyle de Peygamberimizin günümüze aktarılmış olan sözleri, uygulamalarına hadisler diyoruz. Bakalım konuyla alakalı Kur'an'ımız ne der? Bakara suresi 185 numaralı ayeti kerimede Ramazan'ın bizler için bu kadar önemli olduğunu ortaya koyan sebep neymiş? Bakın. Şehru Ramazan. Arapça şehir ay demek malumunuz. Ramazan, Ramazan ayı ki ellezî, bu Ramazan ayı öyle bir aydır ki, yani önemini anlatıyor şimdi. Unzile indirildi. Fihi, o Ramazan içerisinde. Ne indirildi? El Kur'anu. Bu Ramazan içerisinde Kur'an indirildi. Bakın şimdi Rabbimiz Ramazan öyle bir ay ki, yani diğer aylardan bu ayın en bariz farkı bu ay içerisinde Kur'an'ın indirilmiş olmasıdır. Tabi Kur'an neden bu kadar çok önemli? Bunu anladığımız zaman Ramazan'ın neden bu kadar kıymetli olduğunu anlamış oluyoruz. Ben bir anlamda Kur'an-ı Azimüşşan'ı şöyle anlıyorum ki bunu Peygamberimizin bir hadisi anlatır. Denilir ki El Kur'anu hablun memdudun mines-semai ilel ard. Kur'an-ı Azimüşşan semadan, gökten, Allah tarafından insanlığa kurtuluşu için sarkıttığı ipidir. Şöyle bir örnek aklıma geliyor. Zaman zaman televizyonlarda işte bir yerde büyük bir sel felaketi olmuş. Her tarafı almış götürüyor. Evleri bile yıkmış. O sellerin oluştuğu sularda insanlar dahi hayatlarını kaybetmişler. Bir takım insanlar da bir yere tutulmuşlar, imdat diye bağırıyorlar.
İnsanlar ne kadar uğraştılarsa o selin ortasında kalmış, her an oradan kurtulup yani kopup ölebilecek durumdaki insana ulaşamıyorlar. En sonunda ne yapıyorlar? Bir helikopter yukarıdan geliyor. Onu aramışlar. O helikopter aşağı doğru bir urgan veya bir merdiven sarkıtıyor. Diyor ki ey falanca, bunu tut, bunu iyi tut. Seni kurtarmak istiyoruz. Eğer Kur'an-ı Azimüşşan olmasaydı insanlık inanın yolunu bulamazdı. Yani doğru nedir, yanlış nedir, bunların ölçüleri nelerdir, biz nereden bileceğiz? Allah'ımız öğretmeseydi. Ben sık sık bir şey söylüyorum. İnsanlık tarihi medeniyetle başlamıştır. İnsanlık tarihi Allah'ın insana öğrettiği öğreti ile başlamıştır. Yani ilk insan sade insan değildir. Aynı zamanda Rabbimizin kontrolünde bir peygamberdir Adem Aleyhisselam. Yani insan ne yaparsa doğru, ne yaparsa yanlış yapmış olur. Bunun ölçülerini bizlere Rabbimiz belirlemiştir. İşte yani Kur'an demek bir anlamda hayat kurtaran ilahi kurtulma ipi, kurtulma merdiveni, öyle diyeyim. Ben aslında Kur'an'ın indiği geceyi de Kadir Gecesi'ni de Kurtuluş Gecesi olarak tercüme ediyorum. Neden? O geceyi 83 yıla bedel kılan, ona o değeri veren Kur'an'ın indirilmiş olması. Eğer Kur'an indirilmiş olmasaydı insanlık kim bilir Allah korusun daha hangi pozisyonda ve durumda olurdu. İşte içerisinde Kur'an indirildiği için Ramazan-ı Şerif bu kadar önemli ve bu kadar kıymetli. Bakın Kur'an'ın da ne olduğunu Rabbimiz niye Kur'an indirdin? Ya Rabbi ne işe yarayacak? Huden linnas. İnsanları aydınlatmak, insanları irşad etmek için Kur'an indirildi. Ve beyinatin. Burada çok önemli. Minel huda. Hidayet rehberi olan veya Rabbimizden içerisinde pek çok deliller bulunan Kur'an ile insanlık irşat edilsin için Ramazan ayında indirildi. Bir de vel Furkan, bayılırım bu kelimeye. Hak ile batılı ayıracak olan Kur'an. İşte hak nedir, batıl nedir, doğru nedir, yanlış nedir, iyi nedir, kötü nedir? Bize Kur'an bildirmeseydi biz kardeşin kardeşle evlenmesinin yanlış bir şey olduğunu nereden bilebilirdik? Kaldı ki sade Kur'an'da böyle değil bu. Adem Aleyhisselam'a verilen 10 sayfada bile bu insanlığa bildirilmiş. Sade bu mu? Bugün medeni kanunlarda yasak edilmeyen bir şey daha var mesela. Yeri gelmişken söylüyorum. Süt kardeşin süt kardeşle evlenmesi medeni kanunumuzda yasak değildir. Ama Kur'an'ımız bunun da yanlış olduğunu bize bakın öğretiyor. İşte doğruyu yanlıştan, hakkı batıldan, iyiyi kötüden ayıran Kur'an Ramazan'da indiği için Ramazan bu kadar önemli ve kıymetli. Rabbimiz ne kadar güzel ifade buyurdu. Femen, her kim ki sizden, şehide minkum, sizden her kim ki buna şahit olursa, bu aya ulaşırsa, eşşehra, yani bu Ramazan ayına ulaşırsa, fel yasumhu, bu Ramazan ayında oruç tutsun. Ayetin geri kalan kısmına devam etmiyorum. Bu ayeti açıklar mahiyette Peygamberimizin şu hadisine bayılıyorum. Size de arz ediyorum. Ramazan neden bu kadar önemli? Ve bakın bize Ramazan-ı Şerif neler kazandıracak, neler yaparsak. An Selman radıyallahu anhu. Selman İbni Faris radıyallahu anh Efendimiz. Kendisi İranlı bir sahabe efendimiz. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberim şöyle diyor buyurmuştu, ben de size aktarıyorum. Ya eyyühen nas. Efendimiz ey insanlar. Kad ezallakum şehrun azimun mübarekun. Üzerinize muazzam büyük bir ayın gölgesi düştü. Ya büyük bir ayın ve mübarek bir ayın gölgesi düştü. Fihi leyletun hayrun min elfi şehrin. Bu öyle bir ay ki bu Ramazan ayı, Kur'an'ın indiği ay, 1000 aydan daha hayırlı bir gecesi var. İçerisinde bir gecede eğer o geceyi yakalayabilirseniz size bir ömürde kazanabileceğiniz şeyleri kazanma fırsatı verecek.
Cealallahu Teala siyamehu ferizaten. Bu ayda Allahu Teala oruç tutmasını, yani o ayın gündüzlerinin orucunu farz kıldı. Ve kıyame leylihi tetavvuan. Teravihlerini de size sünnet yaptı. Men tekarrabe fihi bi hasletin minel hayri. Kim ki bu ayda minnacık da olsa bir iyilik yaparak Allah'a yaklaşmak isterse veya ufacık bir iyilikte bulunursa, kânedir. Kemen edda feridaten fîmâ sivâ. Ramazan dışında bir farzı yerine getirmiş kadar sevap alır. Ve men edda feridaten fîh. Kim Ramazan'da oruç tutarsa, namaz kılarsa, farz bir ibadeti yerine getirirse, zekat verirse, ki çoğu insanımız bunu böyle yapıyor. Elhamdülillah. Kemen edda seb'ine feridaten fîmâ sivâ. Ramazan'ın dışında 70 farz yapmış kadar Allah ona sevap yazar. Ve huve, bu Ramazan şehrus sabır. Ne güzel ya Rab. Sabır ayıdır. İnsana sabrı öğretir. Önünde her türlü imkan olduğu halde su içmezsin, yemek yemezsin ve kötü hallerden kendini uzak tutarsın. Peygamberimiz ve sabru sevabuhu el cennet. Sabrın da karşılığı ancak cennet olabilir. Ve şehrul muvasati. Güzellikler ayıdır bu Ramazan-ı Şerif. Size yüzlerce örnek verebilirim ama vaktim yok. Ve şehrun yezdadu fihi rizkul mu'min. Bu ayda mümin insanın rızkı artar. Men fattara fihi saimen. Kim ki bu ayda bir kardeşine iftar ettirirse, ne kadar güzel. Değil mi? Kâne lehu mağfireten li zunubihi. Allahu Ekber. Bunun karşılığında Cenab-ı Hak onun günahlarını affeder, bağışlar. Ve utika rakabetuhu minen nar. O kimseyi cehennemden de azat eder. Neden Ramazan bizim için önemli? İşte bunun için. Ve kâne lehu mislu ecrihi min gayri en yunqasa min ecrihi şey'un. Oruç tutan insanın sevabından bir şey eksiltilmeksizin oruçluya iftar ettiren kimseye de oruçlunun aldığı sevabının aynısı da yazdırılır. Görüyor musunuz? Müthiş bir fırsat. Yu'tillahu hâze sevâbe. Allahu Teala bu sevabı şu kimseye verir. Kim o? Men fattara saimen. Bir oruçluya iftar ettiren kimseye. Ala mezgati lebenin. Bir damla süt de olabilir bu. Bir tadımlık süt de olabilir. Ev şirbetin min ma, veya efendim bir su ile de olabilir. Yani ne olduğu çok önemli değil. Ama kardeşine bir su ikram etmesi, bir Süt ona tattırması ona bu sevabı kazandırır. وَمَنْ اَشْبَعَ صَائِمًا Kim bir oruçluyu Ramazan'da doyurursa sekahullahu min havdi şirbeten, Allahu Teala o mümini benim havzumdan sular. La yazma'u hatta yedhulel cenne, cennete girinceye kadar bir daha o kimse susamaz. Ve huve şehrun, bu Ramazan öyle bir aydır ki evveluhu rahmetun, başı rahmet, ve evsatuhu mağfiretun, ortası mağfiret, ve ahiruhu itkun minen nar, sonu da cehennemden tamamen azad olmaktır. Şununla bitiriyorum. Festektiru fih min arba'i hisalin. Ramazan geldiğinde şu dört özelliği diyor çoğaltın. Haslatani, iki özellikle turdune bihima rabbekum, Rabbiniz sizden çok memnun olur. Ve haslatani la gina lekum anhuma, İkisi de sizin vazgeçemeyeceğiniz özelliktir. Fe emmel hasletani letani turdune bihima rabbekum, Rabbinizin çok razı olacağı iki özellik neymiş onlar bakın. Ramazan'da çok yapılması gereken şeyler. Feşehadetu en la ilahe illallah. Allahu Ekber. Çokça kelime-i şehadet getirmek. Ne muazzam bir hadise. Ya Rab. Ve testagfirunehu. Ya bir de Rabbinizden çokça bağışlanmanızı dilenmeniz. Ramazan'da çok kelime-i şehadet ve çok istiğfar. Ve emmelletani la gina anhuma, sizin vazgeçemeyeceğiniz iki şey ise, bakın unutmayalım ne kadar önemli. Fes'elûnallâhel cennete. Ramazan'da Allah'ınızdan cenneti çokça isteyiniz. Çünkü oruçlunun duası reddedilmez. Çünkü Ramazan içerisinde yapılan dua reddedilmez. Ve te'ûzûne bihi minen nâr. Ramazan içerisinde Rabbinize cehennemden çokça sığınınız. İşte bize Ramazan-ı Şerif'i bu kadar önemli kılan hadise içerisinde bu kadar büyük fırsatların ve müjdelerin olmasıdır. Rabbimiz bir hakkın Ramazan-ı Şerif'te en güzel şekilde istifade eden ve görevlerini yerine getirebilen kullarından eylesin. Gecemiz, günümüz hayırlı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.